Esra Hanım merhabalar.
Ee, merhabalar Okan.
Ee, şu an adliyeden dışarıya çıktım. Ee, az önce mahkeme başkanı ile görüşme fırsatımız oldu basın mensupları olarak.
Hı hı.
Mahkeme başkanı birazdan kararı, gerekçeli kararı açıklayacaklarını iletti. Onun dışında kararın toplamda e, bütün tutanaklar vesaire hepsinin dahil olduğu şekilde dokuz yüz sayfanın üzerinde olduğunu söyledi. Onun dışında gerekçenin, gerekçenin de
Gerekçeli karar.
Her şeyi koymuşlar diyorsun.
on beş sayfa halinde olduğunu bizlere belirtti. Yani on beş sayfalık bir gerekçe olacak karara bağlamak için.
on beş sayfalık gerekçeli karar açıklanacak. Yani sekiz yüz sayfalık hani bu no, duruşma ve soruşturmanın on beş sayfalık gerekçeli karar olacak. Birazdan açıklanıyor mu Okan?
Esra Hanım, yanlış anlamadıysam,
Evet Esra Hanım, birazdan gerekçeli kararı bizlere e, iletecekler. Bizler de bekliyoruz. Öncesinde onaylanması gerektiğini söyledi. Bizler içeride bekleyişimizi sürdürüyoruz.
Evet. Adnan Bey bir şey söyleyecek galiba. Teşekkürler Okan.
ben yanlış anlamadıysam toplam dokuz yüz sayfa e, karar
Ben de öyle anladım.
Gerekçeli karar dokuz yüz sayfa.
verildi.